Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Robber Home Clash videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hırsız Kardeşlerin oyunda biliyorsunuz arkadaşlar, tam tamına yeni güncelleme ile beraber dört tane bölüm gelmişti. Biz de e, bu dört bölümün ilkini geçmiştik. E, hatta Sevgililer Günü güncellemesi bölümü de gelmişti arkadaşlar. İlkini bitirmiştik. Şimdi ikincisini bitireceğiz. Bakalım ikincisinde e, neler bizi bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle enter deyip kapımızı gene bir açalım. Evet, Love Struck'da Right on Q isimli görevimize giriyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzu izleyenler için zaten biliyordur. Ee, buradaki kısa filme bakmıştık. Kısa filmimizde arkadaşlar bilardo oynuyorlardı. Bilardo e, masasına bir şaka yapacağız. Yani bilardo masası ile ilgili bir şaka yapacağız. Bak bak. Vuruşlara bak oğlum. Ne oğlum sen patron neler yapıyorsun ya? He? Vallahi arkadaşlar bu vuruşları ben bile yapamam. Bak bak bak. <laughs> İkisinin de tipleri aynı arkadaşlar ama elbiseleriyle saç renkleri falan bayağı farklı. Ee, şimdi
Can I watch my cartoons now?
ya ne kartonu ya? Lester çizgi film, ne çizgi filmi ya?
Cartoons are for idiots. Snooker's what real men play.
<laughs> Gerçek e, böyle erkek adamlar diyor, bilardo oynar diyor, çizgi film izlemez diyor.
But, No but! Now sit up my final trick shot.
Şimdi burada dedi ki arkadaşlar e, bir sonraki trick shot'ım için, vuruşum için masayı hazırla gibi bir şey dedi.
why do I always get stuck?
Şimdi biz de demek ki masayla alakalı bir şaka yapacağız. Şimdi bize ne lazım? Drain Cloth isimli bir tane şey lazım. E, bez galiba bu. Bez lazım. E, burada demir kesme e, makası deniyor galiba buna. Ondan lazım ve üç yüz elli para arkadaşlar. Bunu kesinlikle bulmamız lazım. Eğer bunu bulamazsak bütün paramızı buna vermiş oluruz. Neyse. O ikisi lazım bize. Bakalım inşallah bir yerde bulabilirim. Şöyle bir ilerleyelim. Hiç yıldızımız da yok ha. Yıldızımız olsa ipucu alırdık ama yıldız da kalmamış. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şu evin etrafına her zamanki gibi dolanalım arkadaşlar. Evin etrafında belki bir şey vardır. Bu önemli, bu önemli. Çünkü ipucu bulabiliyoruz. Bazen ipucu bulabiliyoruz. Bu ne? Bu ne lan? Aa, burada akıntı. Bir dakika, bunun üstüne çıkabiliyor muyduk? Yok, çıkamıyoruz. Burayla alakalı bir e, sorunlar var arkadaşlar. Bak burası daha önce yoktu. Tamam. Bir şeyler bulup buraya geleceğiz o zaman. Üstünde de bak, çöp kutusunun üstünde de bir yatak var. Yatağa atmışlar. Aa, yatağın üstünde demir var. Bir saniye. Şuradan yukarıya çıkarsam iyice bakabilirim ona. Bakayım. Aynen bakın.
Ugh.
Ee, ya, yatağın şeyleri var arkadaşlar.
This place has gotta be loaded.
Orada yayları var.
Knows what gems I can find.
Tamam, yatağın yayları var. Şimdi öncelikle benim alt kata bakmam lazım. Ama her yer kilitli gene. Her yer kilitli. Şurada bir yerde lockpick yok muydu ya? Allah Allah. Olsaydı iyiydi. Neyse şu pencereden oradan da giremeyiz. Buradan da giremeyiz. Vallahi helal olsun. Her yeri kapatmışsınız. Her yeri kapatmışsınız.
Şimdi buralarda genellikle lockpick oluyordu. O lockpick'i alalım. Şurada oluyordu. Heh, oluyordu. Evet, aldık bunu. Bir bakayım. <laughs> Alamıyorum. Ya abi bir lockpick koymuşsun. Heh, tamam aldık. Tamam. Şimdi şuradaki kapıyı bir açalım. Bu kapı önemli oluyor arkadaşlar. Kapımızı açtık. Lester yukarıda. Lester yukarıda. Kapıyı açmasaydık daha iyiydi. Neyse, garajdan girelim bari. Garajdan girelim. Şimdi bunlar nerede? Biri üst katta. Lester nerede? Lester lan yanlış yaptım, bir dakika. Lester'cığım. Lester aşağı iniyor arkadaşlar. Şimdi bu kapıyı açarsam Lester beni kovalayacak. Ee, bakayım. Diğer üst katta hala. Lester. Aha, dışarı çıkıyor. Çık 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 çık. Tamam, dışarı çıktı arkadaşlar. Hemen içeri sızdık. Hemen içeri sızdık. Önce alt kata bakmamız lazım. Kapıyı aç. Burada bir şey var mı? Yok. Mavi anahtar var. Geç, ona işimiz yok.
Ugh, I should just get Lester to make me something.
Burada bir şey var mı? O bez. Bez genellikle tuvalet tarafında olabilir. Aslında bizim tuvalet tarafına baksak daha iyi olur arkadaşlar. Şu kapıyı da bir açalım. Mutfakta bir şey var mı? Önemli olan o. Mutfakta genellikle hep bir şey oluyor. Mutfakta bir şey yok. Bu da tamam. Kapıyı aç. Merhabalar. Burada da bir şey yok. Bu kapı. Tamam. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey üst kata çıkmak. Bunu anladık. Bunu anladık. Şu pencereden kaçabilir miyim ya? Bakayım. Hop. Vallahi kaçtık. Tamam. Şuradan kısa yoldan direkt üst kata çıkabiliriz. Şöyle kapıyı açalım. Aa, Lester. Ne yapıyorsun? Gel gel. Ben şurada durayım.
Boss, I think there might be someone.
Lester zaten buraya gelemiyor arkadaşlar. Ya Lester.
Uh, hey, where'd he go?
Ya Lester. Çık git lan buradan. Şu kapıyı kapatayım. Bir dakika, kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapatacağım Lester.
Uh, uh, hey, I'm gonna get you.
Heh, kapıyı kapattım. Hop, şuradan yan tarafa geçtim. Tamam, pencerelerden bakalım şimdi. Pencerelerden Allah belanı aşağı düştüm.
Hey, you!
Lan şimdi bir sene eksiktim.
Stop right there!
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Burada beni yakalayamazsınız. Burada beni yakalayamazsınız. Tamam, şöyle bir ilerleyelim.
When I see that little rascal again, I'm gonna crush him!
Şöyle bir ilerleyelim. Burada bir şey var mı? Bakayım. Burası banyo. Bak burada bir şey olabilir arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Var mı burada bir şey? Ee, yok. Bu ne? Ne bu?
Ugh.
Aha! Aradığımız ilk şey...
Could have sworn I saw that kid somewhere.
Lan oğlum biri geliyor. Biri geliyor. Aradığımız ilk şeyi bulduk. Aradığımız ilk şeyi bulduk. Üst katta. Tamam, malzemeler üst katta. Bunu öğrendik. Şimdi şu camı kapatabilir miyim? Tamam, kapatmaya gerek kalmadan geçtim zaten. Güzel. Şimdi buradan karşı tarafa zıplamam gerekecek.
Boss.
Tamam. üç yüz elli para vermemek için arkadaşlar o benim e, demir testeresini bulmam lazım. Şuradan bir geçelim, hop. Selamünaleyküm. Var mı buradaki testere mestere? Ya nerede bu ya? Vallahi her tarafa bakacağım. Bula Aa, bu ne lan böyle? Oyuncağa bakın. Dur. Oyuncağa bakın.
Lester! You'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool!
Ana. <laughs> Güzel. Güzel oyuncak. Ama benim buradan çıkmam lazım tekrardan. Burada da bir şey yok. Ee, buradan ileriye gidebiliyor muyuz? Ha, gidebiliyoruz. Tamam. Dur bakayım. Başka pencerelere bakalım. Burada, burası da bir banyo. Banyoda var mıdır? Banyoda artık başka bence bir şey yoktur ya. Şöyle devam edelim. Nerede bu demir testeresi?
Aha, bilardo salonunun olduğu yere geldik arkadaşlar. Bilardo masası burada. Şimdi bu bilardo masasına bir şey yapabiliyor muyuz? Dur bakayım. Kırmızı yanıyordu. Yok ya, yapamıyormuşuz. Tamam. Burada bir şey var mı? Bak burada olabilir. Burada olabilir. Yok, burada da yok. Neredesiniz çocuklar? Onlar orada. Hemen şuraya geç beni görmeden. Hop, aradan kaçarım. Kaçarım böyle. Burada da bir şey yok. Burada bir şey var mı? Allah'ım, nerede bu? Nerede bu testere ya? Aha, buranın banyosunda da yok. Ee, bir tek bakamadığım bir yer kaldı galiba.
Huh. I wonder where the money's hidden.
Orası da şuraya tam olarak bakamadım galiba arkadaşlar. Şuraya. Buraya bakmam lazım. Var mı burada bir şey? Aha! Oh be!
That pea brain is holding me back.
Son yerden bulduk arkadaşlar. Clean water on the trash can. Aa, çöp kutusundaki ee, suyu temizle diyor. Bir dakika. Şurayı temizlememiz lazımmış. Şurayı bir temizleyelim. Pull out the spring. Bu ne? Aa, ne oldu? Pikti. Aa, orada şey aldık arkadaşlar. Yay alacağız. Bir dakika, yay alacağım. Şurada üstten yay.
Wee.
Bir dakika, kırmızı yanıyordu. He.
Wee.
He. Ha, çıktım. Çıktım. Ver yayı bakayım. Use item to whistle to prank the robbers. Tamam. Şimdi bununla alakalı bilardoya gitmemiz gerekiyor galiba. Bilardoya gitmemiz gerekiyor. Şuradan yukarıya çıkalım tekrardan. Çık bakayım. Bir dakika. Şuradan yan tarafa geç. Heh. Şu pencereyi kapat. Pencereyi kapat. Bir dakika. Pencereyi kapatmamın bir yolu. Aha, buldum. Pencereyi de kapattık. Şimdi. Oğlum siz kimsiniz ya? Benim evime sızıyorsunuz. Size ne şakalar yapacağım daha. Şu şurada Allah belanı, aşağı düştüm. Yine aşağı düştüm ya. Pencerenin yanından geçeyim derken aşağı düşüyorum habire. Neyse, sıkıntı yok. Hızlı şekilde yürüyebiliriz. Pencereleri kapattık zaten. Ee, tek bir tane bir yer kaldı. Şuradan da çıkayım. Bir dakika. Şöyle yandan. Heh. Tamam. Böyle düşme düşme. Sakin ol.
Ugh.
Sakin ol.
This place has gotta be loaded.
Bilardo. Geldim bilardo.
Who knows what gems I can find?
Şu pencereyi bir kapat bakayım. Tamam, düşmemek için. Tamam. Kapıyı aç.
Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
Güzel. Şimdi bunu dur bakayım. Aha. Tamam. Felix ve Lester'dan kaçıyoruz arkadaşlar. Patron Felix ve Lester. Oğlum geçemiyorum. Geçemiyorum. Eğil şuradan.
Huh. I wonder where the money's hidden.
Ha. Oh be. Ulan bir an yakalanacağım sandım ha. Vallahi bir an yakalanacağım sandım. Ee, şeyimiz de bitti. Enerjimiz de bitti. İnşallah başarmışızdır. Vallahi başarmışızdır. Oh, başardık galiba. İnanıyorum başardığımıza ya. Bu birazcık e, bir tık daha kolay görevdi sanki. Bak bak, dans ediyor, dans ediyor. Şimdi Felix ve Lester'ın oraya gitmesini bekleyeceğiz. Gidin bakayım bilardo salonuna. Gidin bakayım çocuklar. Aha, gittiler.
One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Başardık, başardık. Evet bak, bilardo vuruşunu yapıyor. Hop. Vurdu. Oha. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Ne vurdu be? <laughs> Ulan Felix var ya sen. Felix sakin ol oğlum. Sakin ol.
Loser.
Ne oldu?
Ugh.
Felix'in morali bozuldu arkadaşlar. Aha top çıktı geri. Oradan sekti. Allah kafasına dur, resminizi çekeyim böyle bir. Resminizi çekeyim. Tamam. Aha sallanıyor sallanıyor, düşecek. Allah belanızı vermeye, kafalarına düştü. <laughs> Sevgilileri de gülüyor arkadaşlar. Tamam. Başardık be. Vallahi bu bölümü de geçtik. Çok iyiyim ya. Gerçekten çok iyiyim. Vay Felix, vay Lester. Şimdi arkadaşlar yarın sizlerle beraber yeni e, Sevgililer Günü güncellemesini bitirdik zaten. Yarın da Winter Wonderland'da şu görevi yapacağız arkadaşlar. City King Around isimli görevi. Ondan sonra da şunu merak ediyorum. Bak şurada uzaylı gibi bir şey var. Bunu merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ekrana çıkan diye tıklayabilirsiniz. Onlara çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.